Arkadaşlar, bugün sizlerle parkur yapacağız. Arkadaşlar, ben TAYGOR, bir video daha hoş geldiniz. Parkur yapacağız bugün. Orada tuş var, ona basmaya çalışacağız. Ah, düştüm. Neyse. Arkadaşlar, bunu bir seri haline getireceğim. Çok uzun olacak. Bakın, bir yere ışınlandım. Şimdi yaptım. Evet. Evet. Ve buraya atlayabilir miyim? Hadi bakalım o. Buradan iniş. Bastım. Evet, üçüncü yere geldim. Hoppala. İşte. Bakalım. Ve hop, hayır, yetişemedim. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Tamam, tamam, düştüm. Gibi. Hadi bakalım, hayır, olmuştu ya. Of ya, çok zor. Bakalım. Hadi bakalım. Yes. Şu an bastım. Bakalım. Hadi bakalım. Ve tamam. Evet, şimdi alta mı ineceğiz? Lan yok yok, alta inmişiz. Nereye gideceğiz peki? Nereye gideceğiz? Uy. İşte ya. Bunun üstüne çıkmam lazım. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Benim var ya. Bunu yine düştüm ya. Aa, evet anladım. Anladım, buradan atlayacağım. Hoppala. Hoppala. Ve geldik. Şimdi buradayız. Oo, daha daha zormuş. Geliyor muyuz? Ha, yok canım, gitmiyormuş. Hoppala ve hoppala. Vallahi yanıyorum. Burası neresi lan? Evet, tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop hop. Ve hoppala. Bastım. Şimdi buraya geldik. Hoppa hop. Ay. Hop. Hop. Hayır, çarptım. Ay, hep kayıyorum ya. Böyle iş mi olur? Hop. Hoppala. Hoppala. Hoppa.
Çok az kalmıştı. Çok zor. Evet. Evet. Nerede bu? Hayır. Arkadaşlar bu bölüm çok zormuş. Evet. Evet. Hayır be. Düştüm, böyle bir şey olamaz. Bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Lan düğme nerede? Heh. Duymuş. Hoppa. Hop, bittim. Buradayız. Burada ne ya? Ha, kafamda var hiçbir şey. E ben oraya nasıl atlayacağım şimdi? Evet, evet. Evet ve evet, bitti. Oraya girmemiz lazım. Bu ne? Bu ne? Açılmıyormuş. Evet. Heh. Bakalım da açalım. Olmadı. Ne yapacağız acaba ya? Bakalım. Ne yapacağız şimdi? Herhalde buradan çıkacağız da. 2, 3, 4. Ha. Bitti. Buraya gidiyor. Tane. Ne olacak şimdi? Ha, bu tane. Aa! Arkadaşlar bu da ne? Gördüğünüz gibi bloklar var. Ama görünmez bloklar. Devam edelim. Uy. Lan, lan. Dur bakalım. Gideceğiz. Hop. Hop. Ay, bastık. Arkadaşlar çok kolay şeyler geliyor. Hadi bakalım, devam edelim. Devam. Devam ki. Devam ki. Neyse ben hızlı hızlı geçeyim. O sırada izleyin. Oo, bu da ne ya? Tam aynısı. Oy. Aynısıymış. Hoppa. Düğme nerede? Düğme nerede ya? Bunun içinde yok zaten.
Aa, oradaymış, oradaymış. Ana buldum ben. Şöyle. Böyle. Böyle. Aa, yetişemedim. Tamam. 1, 2, 3 ve atla. Yanıyorum Allah. Nasıl kaçacağım şimdi buradan? Düğme de nerede? Hadi bakalım. <clears throat> Düğmeyi bulmam lazım. Arayalım düğmeyi. Düğme nerede ya? Aa, buldum buldum, of. Açamadım. Hop hop hop. Evet. Ve hoppala. Hoppala düğme. Buraya geldik. Bu da kolaydır. Sandım düğme nerede? Düğme. Heh, orada. Bastık. Burada ne yok? Düğme direkt buradaymış. Sanıyoruz ama. Nereye gideceğiz? <clears throat> Bir yere çıkmamız lazım. Normal bir yere çıkalım. Ne yok? Ya çıkıyorum ve yaptım. Tamam. Evet. Yaptım. Sıra buradayım. Ay. Düştüm. Hop. Tamam ve evet. Ay. Ve bitti oğlum. Bu da ne yok? Yine aynı şey mi? Lan bu sefer oradan başlıyordu. Hoppala. Hoppala. Çok yüksekteyim işte. 1, 2, 3, 4 ve 5. Buraya atlasak geçiyoruz. Devam edelim. Karşıya mı zıplayacağız acaba? Nerede ya? Lazım da. Oradaymış.
Tamam arkadaşlar, yine deneyeceğim. Ve hoppala, hayır. Gene denemek istiyorum. Hoppala, yaşasın. Geçtim. Devam edelim böyle. Başlayalım. Ve 2. Çok zormuş ya. Hoppala. Hop. Hadi be. Ve zıplayamadım. Gene mi böyle oldum ya? Üf. 1, 2. Çok zor arkadaşlar. Bala hayır. Sıkılmıştı. Hoppala. Hadi bakalım ya. Hadi devam edelim. Evet, hayır. Bakalım. 1, 2, 3, 4, hayır. Ve açtım, açamadım, açamadım. Geçtim. Bu ne? Tekliyor. Burada direkt açamıyor. Bakalım. Geçelim. Uy, geçemedim. Bakalım. Hadi, hadi. Ve hayır. 1, 2, 3. He. Ağzına. Hoppa. Açtım. Bu da ne? Of, bunların üstüne niye basıyoruz? Arkadaşlar sakın kötü bir şey yazmayın. Bunu ben istemiyorum. Şey yok işte. Ay, düştüm. Düğme nerede bakalım, düğmeyi bununla geçelim bu yere. Hayır be. Uf, hadi basamıyoruz. Hayır. Zıplayamadım. Ah. Hop. Ama Hadi. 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 Evet. Burada bakalım, bu da zor olacak. Hadi hadi. Arkadaşlar, bu son bölüm, yani bundan sonra bitireceğim. <clears throat> Bunun devamının gelmesini istiyorsanız like atın. 10 like olsun. Hadi bakalım. Hop. Hadi bakalım. Çok zormuş. Hoppa. Hayır, biraz daha kalmıştı. Bunlar bizi yavaşlatıyor. O yüzden atlayamıyorum. Bakalım. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Gene yapalım o zaman. Hop hop. Evet. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Bildirimleri açın. Eğer bunun ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız 10 like gelsin. Kendinize iyi bakın.